Sakın şaşırmayın, bunlar sadece haber. B T S'in Ariana Grande ile işbirliği yapacağı yönünde dedikodular ortaya çıktı. Merhaba my lovers. Ben Shuki. Kanalınıza hoş geldiniz. Daha fazla K-pop haberleri için kanalınıza abone olun. Yanındaki zil butonuna da tıklayarak aktif hale getirin ki videolarınıza ilk sen ulaşabilesin. Bu videoya da like atmak istersense like atabilirsin. B T S'in Ariana Grande ile işbirliği yapacağı yönünde dedikodular ortaya çıktı. B T S'in Amerikalı şarkıcı Ariana Grande ile işbirliği yaptığı söyleniyor. Çevrim içi hayranlara göre, tanınan bir kişiden Ariana Grande'nin B T S ile işbirliği yapacağını ve parçalarının bu yıl piyasaya sürüleceğini ima etti. Ayrıca bu kişi daha önce The Weeknd'in Blinding Lights, Ariana Grande'nin Remix adlı remixini, Saweetie ve Doja Cat'in işbirliğini, Katy Perry'nin yeni müzik videosunu ve Zayn'in son albümünü sızdırmıştı. Dolayısıyla hayranlar bu son söylentinin doğru olduğuna inanıyor. Ancak hiçbir şey doğrulanmadı. B T S ve Ariana Grande işbirliği ile ilgili güncellemeler için bizi takip etmeye devam edin. Dedikodu haber kategorisi, Güney Kore'de kulaktan kulağa yayılan flört, skandal ve benzeri dedikodu haberleri için özel kategoridir. Açıklama kısmında bulunan Pinterest hesabımı takip etmeyi unutmayın. Reklam, ortak video ve bir sürü işbirliği için açığım. Bana açıklama kısmında olan Pinterest ve mail hesabımdan ulaşabilirsiniz. Yorumlarda düşüncelerinizi Şukiniz ile bölüşün. Sonuna kadar düşüncelerinize saygım olacaktır. Videonun sonunda çıkan videolardan senin dikkatini çeken videoya tıkla ve o videonu da izlemeyi unutma. Sizleri çikolata sosu ile sosluyorum. Çikolata.